Herkese merhaba, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün böyle peynirle çok pratik bir gözleme yapacağız. 3 tane peynir kullandım ben. Süzme peyniri ezdim. Birazcık kaşar peyniri, birazcık da çökelek ekledim. Bir tane yufkam var. Yufkayı şöyle katladım. Hem böyle çok pratik oluyor. 10 dakikada hazırlayabiliyorsunuz. Hem de çok lezzetli oluyor. Böyle elinizle yufka açmak istemezseniz özellikle kahvaltılarda güzel bir alternatif. Katladıktan sonra bakın bu hazırlamış olduğum peynirli harcımı içerisine dağıttım. Siz içerisine istediğiniz malzemeyi kullanabilirsiniz ya da peyniri. Hangisini seviyorsanız. Böyle kenarlarından yine kapatıyorum. Bakın. Elimle düzelttim. Bu kadar basit. Çok pratik. Hemen o kapattığım kenarlardan tutarak tavanın içerisine alıyorum. Kenarlarından tutun ki böyle dökülmesin. Pişerken zaten birbirine yapışıyor. Tavamı ocağın üzerine aldım. Böyle hafif kenarlarından böyle bastırarak ara ara da çevirerek pişiriyorum. Bakın bu şekilde. Yönünü de böyle çeviriyorum ki her yere eşit bir şekilde pişsin. Alt kısmı piştikten sonra şöyle bir spatula yardımıyla ters çeviriyorum. Diğer yüzeyini de aynı şekilde pişirdikten sonra böreğim hazır. Şöyle aldım böreğimi piştikten sonra ben son olarak üzerine birazcık böyle tereyağı sürdüm. O çok daha böyle lezzet veriyor. Ama sevmiyorsanız, kullanmak istemezseniz kullanmayı da bilirsiniz. Yağladıktan sonra böyle hemen dilimliyorum. Videonun sonunda şimdi size içinde göstereceğim. Böyle çok pratik, lezzetli bir börek oluyor. Özellikle o kaşar peyniri, çökelek çok yakışıyor. Denemenizi tavsiye ederim. Şöyle içinde göstereyim. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Deneyecek olan herkese de şimdiden afiyet olsun. Videonun altına yorumlarınızı bekliyorum. Eğer abone değilseniz de abone olmayı ve zili açmayı da unutmayın.